Aydınlatır mısınız?
Şöyle, birincisi şeye bakmamız lazım. Mesela enteresan bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlamasın yani dinleyiciler. Şöyle bir şey var. Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Filistinli diye bir kimlik topraklarda yok arkadaşlar. Bak bunu iddia eden adamlar Osmanlı vatandaşları toprak sattıya getirir. Hatta biraz daha uğraşırlarsa Osmanlılar toprak sattıya getirirler. Anladınız mı? Şimdi orada toprak mevzusunu iyi bileceksiniz. O da şu. Osmanlı toprak rejiminde toprağın esas sahibi mesela yüz toprak varsa bunun doksan beş doksan altının sahibi devlettir. Devletin kendisidir yani. Arazi, miri arazi kuralları gereği, hazine-i hassa kuralları gereği devlettir. Bu işin bir, birinci boyutu. O tarihlerde değişen, yani devredilen toprakları incelediğinizde mesela şöyle hayal edin. Hepsini daha basit anlatalım diye böyle diyorum yani. Yani iki milyon, üç milyon dönüm bir arazimiz olsun bizim. Bunun içerisinde bir dönüm falandır. Bu birincisi bak, bir dönüm falandır. İkinci mevzu, o satılan bir dönüm, iki dönüm müs satanlar kim? Filistin'de yerleşik olmayan Hristiyan Araplar, Müslüman Araplar, Yahudiler. Yani bak, devletin arazisinin dışında kalacak yüzde beşlik dilimde olacak. O yüzde beşlik dilimin içerisindeki toprak, büyük toprak parçasının içinde yüzde bire tekabül ediyor, yüzde ikiye tekabül ediyor. Onun yanında da bu toprak sahipleri biraz önce anlattığım kimliğe sahip olan kişiler. Ne demek bu? Şu demek. Adam Londra'da yaşıyor. Dedesinden bir arazi kalmış. Filistin'de bunu satmış. Anladınız mı ne demek istediğim? Bir de orada yapılan propagandada Yahudilere sattı diye propaganda yapılıyor. O zaman niye biz savaşıyoruz'a dönüyor mevzu, tamam mı? Esasında toprak satışlarının devrilen izini takip ettiğinizde gene bu dediğim yüzde birlik kısmı, yüzde ikilik kısmın bin dokuz yüz yirmiden sonra devredildiği görülür. Yani bin dokuz yüz yirmiden sonra Filistin'de ne oldu? Filistin'de İngiltere idaresi başladı. İngiliz idaresi başladı. Filistin'in tamamı. Yani İngiltere manda idaresi kuruldu. Bu manda idaresi ne demek? Toprağın hepsine hakim oldular. Dışarıdan geldi. Birinci Dünya Savaşı bitti. Orayı Milletler Cemiyeti aracılığıyla, yani bugünkü Birleşmiş Milletler aracılığıyla İngiltere idare olarak aldı ve Balfour Deklarasyonu'nun içeriğini gerçekleştireceğini taahhüt etti. Deklarasyon içeriğinde ne vardı? Filistin'de bir Yahudi ulusal yurdu kurulması vardı. Filistin'in tamamında. Bunu gerçekleştirebilmek için ne yaptı? Toprak rejimini de değiştirdi. Üzerine bu tarz satışları kolaylaştırdı. Ve o yüzde birlik, yüzde ikilik satılan yerler burası. Şimdi şunu soracağız bak. Kritik olan yer şu.
Toprağı dedesi sattıysa günümüzde ölen bebeklerin, çocukların hakkını biz savunmayacağız. Eğer böyle bir propagandanın biz ürünü oluyorsak yani ya ne gidelim işte topra- toprak sattılar de, de diyelim yani yüzde yüzünü sattığını düşünelim. Anladınız mı ne demek istediğimi? Yani yine mi savunmayacağız biz bu çocukları, bebekleri? Ama tekrar ediyorum bak, Filistin'in topraklarının satış oranına göre satılan yüzde iki ise bu satış oranı yüzde ikilik kısım da bin dokuz yüz yirmiden sonraki İngiltere idaresi içerisinde gerçekleşmiş ve orada yaşamayan kişiler. Mesela Sursok diye bir aile var. Bunlar Lübnan'da yaşıyor. Adam, adama Filistin'deki arazileri karşılığında Dünya Siyonist Organizasyonu Londra'da bir apartman veriyor. Adam da oradaki araziyi bunlara devrediyor. Anladınız mı? Sursok ailesi belki Filistin'e bile gitmemiş. Dedesine kalma bir arazi, özel mülk. Özel mülk olduğu için bunun satışı gerçekleşiyor. Anladınız mı ne demek istedim? Böyle hayal edin yani. Bir de ikinci tarafı şu, bunun ortaya atılma nedeni, yine tekrar ediyorum. Bu propagandalar bakın her ay düzenli bir şekilde hem bu konuda hem Türkiye'nin iç politika konusunda sosyal medyada köpürtülür. Artık bunun uzmanı olduk yani. Siz de biraz takip edin. Siz de hepiniz tespit ediyorsunuz. Ya bu propaganda falana dönüyor yani. Burada mevzu bu içerideki şeyi yani e, Filistin'e dair, Gazze'ye dair oluşmuş birliktelik ruhunu yıkmaya yönelik hareketler bunlar. Emin olun bak, bunları yazanların birinin bile tarih bilgisi yok. Örnek vereyim size. Meşhur harita var. Filistin bin dokuz yüz yirmide yeşildir. bin dokuz yüz kırk sekizde beyaz ve yeşildir. Ama beyaz yer daha yoğunluktadır. Bunları görüyorlar da İngiltere manda idaresi altında hiç Filistin'de yaşamayan, bak dikkatinizi çekiyorum şimdi. Hiç Filistin'de yaşamayan, yüz, dünyadaki yüz doksan merkezden Dünya Siyonist Organizasyonu'nun maddi desteğiyle Filistin'e göç ettirilip bir sayfa kağıt ile vatandaş yapılan Yahudileri ve yapılan ve yerleştirilen, anladınız mı? Yerleştirilen ve orada devlet kurulmasına neden olan İngiltere idaresi niye görünmüyor? Anladınız mı ne demek istediğim? Mesela şöyle hayal edin. Bir insan var, hiç yaşamamış bir toprakta. Hiç yaşamamış. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Bir yazı imzalıyorsunuz. Var böyle evraklar da var. Bir dahakinde gösteririm size. Filistin'de yaşamak istiyorum, çalışmak istiyorum evrağını imzalayan herkes Filistin vatandaşı ilan ediyor. iki bin yirmi üçteyiz arkadaşlar. Bakın bin dokuz yüz büyük bu karar, vatandaşlık kararı, İngiltere'nin aldığı vatandaşlık kararı bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihlidir. O dönem için. Bak iki bin yirmi üçteyiz. Böyle bir vatandaşlık devri yoktur. Yapamazsınız. İstediğiniz ülkeyi inceleyin. Bir sayfayla vatandaş oluyorsunuz. Filistin vatandaşı. Ve bunlar oraya yerleştiriliyor. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde İngiltere çekiliyor bölgeden. on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde de İsrail, yani daha önce bölgede yaşamayan insanlar devlet kuruyorlar. Herhalde bu toprak satışıyla olabilecek bir şey değil. Daha büyük bir yapılanma, daha büyük hukuki bir devirle olabilecek bir şey. Anladınız mı ne demek istediğimi? Hatta tarih bilgisi zayıflığının en bariz göstergesi bu. Şu soruyu da sormak lazım. Madem öyleydi o zaman toptan devredeydi. Ne dediğimi anladınız mı? Toptan devredeydi. Ha buna bir parantez daha açayım. Bak farklı bir boyut daha söyleyeyim size. Filistin'deki toprak arazilerinin kime ait olduğuna dair bütün evraklar bugün Osmanlı arşivlerinde. Ne demek istiyorum? Yarın Allah nasip eder de bir Filistin devleti kurar, kurulur. Benim gibi bir vatandaş oradaki evinin kendine ait olduğunu fakat bir Siyonist tarafından evinin boşalttırıldığını ve yerine oturtulduğunu kanıtlayabileceği en güzel yer Osmanlı arşivleri. Tapu kaydını alır, gider mahkemeye başvurur, evini de geri alır. Hukukun işlediği bir devir geldiğinde bu rahatlıkla yapılır ve bu en kuvvetli şeydir yani. Anladınız mı? Yapılanmadır yani. Şimdi buna başlarken bunun iki boyutu var. Bunlardan, bunların en başta geleni İngiliz tarih yazımı. Nasıl biliyor musunuz? Şimdi Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na girdiğinde e, Şerif Hüseyin vakası var orada. Şimdi bizim tarih yazımında, yani bizim aslında İngiliz tarih yazımından etkilenen tarih yazımımızda, tamam mı? Bunu unutmuyoruz. Tarih yazımında Şerif Hüseyin'i bütün Araplar adına isyan etmiş bir lider olarak kaydediliyor. Anladınız mı ne demek istediğim? Şimdi bu tarafta Şerif Hüseyin bütün Araplar üzerine, Araplar için e, isyan eden bir lider, halife olaraktan yazılırken Arap dünyasında da bunun tam çaprazı olan Osmanlı Devleti bizim bizden halifeliği aldı. Halifeliğimizi geri alabilmek için Şerif Hüseyin bizim adımıza isyan eden büyük bir lider olaraktan kaydediliyor. Bu arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı sonrasında İngiltere'nin yazmış olduğu tarih yazımına kaynaklanan bir çarpıklık. Halbuki Şerif Hüseyin kendi çıkarını düşünen küçük bir kabile.
Kabile, anladınız mı? Ve hedefi şu: Osmanlı Devleti'nin, bunu Osmanlı da verebilirdi. Yani Osmanlı Devleti de bu ona büyük bir Arap devleti Mekke, Medine'yi içerisine alan ve Suriye'yi içerisine alan, yani Bilad-ı Şam'ı içerisine alan bir Arap devleti verseydi bu onu da kabul edebilirdi. Ama ne oldu? Şerif Hüseyin İngiltere ile görüşmeler yapıp o dönemde, hatta İngiltere'nin maaşa bağlamasıyla ortalama aylık beş bin sterline yakın ayni ve nakdi yardım yapmışlar mesela Şerif Hüseyin'e. Sebebi ne? Sebebi de şu: Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girdiğinde Suriye üzerindeki demir yollarında, yani Suriye'den gelen, merkezden gelen Suriye, Kudüs'e ve Hayfa'ya kadar devam eden demir yollarında bir, bir bombalama faaliyeti yürütüp oradaki ikmal yollarını iptal etmesi üzerine anlaştıkları bir kişidir. Ve e, bir devlet vaat etmiştir İngiltere ama bu gerçekleşmedi, görüyorsunuz. Şerif Hüseyin ailesine sadece e, oğlu Abdullah Filistin ikiye bölünerekten Ürdün'e atandı. Ürdün'e vali olarak atandı ve günümüzde de zaten o aile orada devam ediyor. Bu işin birinci tarafı. İkinci boyutu da senin dediğinde şöyle bir boyut var. Bu e, bölgede, bizim bölgemizde benim uzun zamandır söylediğim ve başka hocaların da başka platformlarda dile getirdik ama hocalar da şimdi daha büyük hocalar daha büyük söyleyince daha önemli oluyor. Dile getirdiği son beş yıldır altı yıldır bizim coğrafyamızda yürütülen bir proje var. O da şu: Arap milliyetçiliği ile Türk milliyetçiliği, ama Türk milliyetçiliğini bu anladığımız milliyetçilik bazında değerlendirmeyin. Yani kafatasçı Türk milliyetçiliğinin bölgede büyük savaştırılması projesi var. Yine benim e, iddiam İngiltere üzerinden geliştirildiğini düşünüyorum ben bunu. Bu iki milliyetçiliğin çatıştırılması projesi var. Bunu yapabilmeniz için önce hem Türkler bize ihanet ettiği hem Araplar bize ihanet ettiği basında işlemeniz gerekiyor. Şimdi Gazze meselesinde birçok mesele televizyonda konuşuldu. Tamam, yani konuşuluyor. Biz de yedi Ekim'den beri sürekli hem röportaj hem konferanslarla ifade ettik. Artık daha net görülüyor bazı konular. O da şu arkadaşlar, bak Gazze tam Mısır Süveyş kanalının en yakın yeridir. Yani bir liman kenti olarak düşünürseniz orayı en yakın yeridir Gazze. Yani Gazze'de kurulabilecek bir liman İskenderun körfezine kadar İsrail'in kontrolünde büyük bir Doğu Akdeniz'e işaret ediyor. Şöyle hayal edin bunu. Gazze, İsrail kontrolündeki Aşdod limanı, hatırlayın Beyrut limanı vardı.
Beyrut limanı ne oldu? iki buçuk üç yıl önce patlatıldı, şu an kullanılmaz halde. Suriye zaten ortada. İskenderun körfezine kadar olan Doğu Akdeniz hattı, yani o ben Doğu Akdeniz'i U şeklinde tarif ediyorum. Böyle U şeklindedir. Ortasında Kıbrıs var. Bu İskenderun körfezi, yani bizim Hatay tarafımıza kadar bütün limanlar İsrail'in kontrolüne girmiş oluyor. Süveyş kanalının Süveyş kanalı da e, uluslararası A B D ve İngiltere şirketlerinin elinde olduğu için yani bir anlamda dünya ticaretini kontrol edilebilir bir hale geliyor. Bu işin birinci boyutu. İkinci boyutu tam Gazze açıklarında, Gazze açıklarında yüz elli parsel içerisinde, her bir parsel büyük bir büyükçe yüz elli parsel içerisinde yapılan sondaj çalışmalarında denizin dibinde doğal gaz ve petrolün çok yoğun bir şekilde olduğu, hatta o bölgeye beş bin yıl yetecek enerji kaynağının ortaya çıktığını tespit etmişler. Ama doğru ama yalan, ama raporlar var. Enerji şirketleri rapor yayınlıyor. Ve bu, bu gazın ve petrolün oradan çıkarılıp Avrupa'ya sevk edilmesi planlanıyor. Bunda iki tane rota var. Yani tek rota var. O da şu: Kıbrıs. Yani bu ne demek? Gelecek dönemde Kıbrıs'ta Türkiye, Anadolu büyük bir problem yaşayabilir demek. Belki de bir sonraki hedef orası. Yunanistan üzerinden Avrupa'ya verilmesi. Anladınız mı ne demek istediğimi? Bu işin bu boyutuna baktığınız zaman bir anlamda Anadolu'da tehdit altında olduğu rahatlıkla görülüyor yani. Bir beka meselesiyle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Hocam neden böyle dediniz diyecek olursanız, hatırlarsanız biz Libya ile bir anlaşma imzaladık. Yani tam Antalya Körfezi'nden bakarsanız deniz yetki anlaşması imzaladık. Libya'ya kadar olan bölgeyi biz mavi vatan olarak ilan ettik. Bütün Doğu Akdeniz. Bu mavi vatan hattını da bu bölüyor arkadaşlar. Öyle hayal edin bunu. Yani Yunanistan ve İsrail arasında, Gazze'nin tamamına hakim olmuş bir İsrail arasında, yani Doğu Akdeniz limanlarına hakim olan bir İsrail arasında yapılacak deniz yetki anlaşmaları çerçevesinde anlaşma bütün Doğu Akdeniz'in İsrail idaresi altına, yani bir anlamda Amerika'nın, İngiltere'nin petrol ve doğalgaz şirketleri eline geçeceğini bize gösteriyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Şöyle hayal edin. Dünyada şu anda enerji ihtiyacı bir yıl sonra, iki yıl sonra ve şu anda da en fazla ihtiyacı olan devlet hangisi?
Amerika, Türkiye,
Değil. Değil. Nüfusu en fazla olan Çin.
Çin,
Çin. İki, Avrupa Birliği. Bakın Avrupa Birliği'nin de içerisinde doğalgaz gibi sanayi, mesela Alman sanayisi Rus gazına dayalıydı. Rusya-Ukrayna savaşından dolayı gazı kesildi. Almanya almamaya başladı. Amerika gemilerle bunu tedarik ediyor şu anda. Kaya gazı denilen sistemle Avrupa Birliği'ne tedarik ediyor. Ama bu projeyle Avrupa Birliği'ne doğrudan doğalgaz ihracı gerçekleşecek. Böylece Rusya bypass edilmiş olacak.
Belki de ilerleyen dönemlerde Türkiye'de bypass edilmiş olacak. Yani yarın bir gün Türkiye Rus gazını alamazsa, İran gazını alamazsa, alternatif bu yoldan da gaz alamadığı takdirde Anadolu'da ciddi bir enerji sıkıntısı yaşayacağımız görülüyor. Teknik olarak. İkinci yer Çin. Çin öyle ya da böyle. Eğer kendi okyanusa hakim olduğu yerlerde büyük bir rezerv bulmazsa orta gelecekte, yani elli yıl, yüz yıllık bir perspektiften baktığınızda buradaki enerji kaynağını isteyecektir. Amerika'dan, İsrail'den bir şekilde anlaşma yoluyla bunu temin etmek isteyecektir. Her temininde bir bedeli var. Muhtemelen Çin'e bir bedel ödetilecek yani. İşin özü enerji kaynağına el koyup, eğer varsa enerji kaynağına el koyup hem Avrupa Birliği'ni kontrol altına almak hem de Çin'i kontrol altına almak. Görüntü de o. O zaman da yine bildiğimiz dünyada Amerika'nın ve İsrail'in, yani bir yerde evangelistlerin hakimiyetinde yeni bir düzen kurulmuş olacak. Zaten Biden'ın açıklamasında da bunlar mevcut. Hepsi mevcut yani. Bu böyle bitirelim. Mesela şöyle hayal edin stratejik açıdan. Dünya Müslümanlarına bir politika geliştirmek istiyorsunuz. Ve, ve ifade edeceğiniz cümleler önemli. Bunu iki üç yerden yapabilirsiniz. Mekke, Medine mesela, değil mi? Hazreti Peygamber Efendimizin üzerinden bunu mesela geliştirebilirsiniz. Ama bu mekanlardan diğeri de Kudüs'tür mesela. Kudüs'e siz bugün bir politika geliştirme aracı olaraktan da kullandığınızda, yani bu ne demek? Kudüs Müslümanların koruması gereken. Kudüs Müslüman, tabii Kudüs'ünü, Kudüs derken Kudüs'ün özelinde Mescid-i Aksa'dan bahsediyorum. Yani ilk kıblemizden bahsediyorum yani. Anladınız mı? Ee, işte bu değerlerimizin olduğu bir yerden bahsediyorum. Ya aslında Kudüs Mescid-i Aksa kimliğimizi oluşturduğumuz bir yer. Mesela bir aynaya baktığınızda aynada kendinizi tanımlarken yüzünüzü, hatlarınızı nasıl tanımlıyorsanız bir de değerleriniz vardır. O değerler üzerine tanımlarsınız. Mesela Kudüs bizim değerlerimizin tanımladığımız mekanların başında geliyor. Şimdi bir devlet olaraktan da siz strateji geliştirmek istediğinizde bunu Kudüs üzerinden rahatlıkla yapabilirsiniz bir söylem olarak. Yani kuracağınız bir cümlenin karşılığı iki milyar insan. Anladınız mı? Daha da güzel kullanırsanız bu dört milyara beş milyara çıkabiliyor yani. Hristiyan ve Yahudi dünyasına da bunu geliştirebilirsiniz. Bunun da en bariz yeri Osmanlı Devleti mesela. Osmanlı Devleti Kudüs'ü adil bir düzen içerisinde idare ettiği için millet sistemi içerisinde. Ne demek bu? Hiç kimsenin dinine, kimliğine karışmadan yönettiği için bugün rahatlıkla bir söylem geliştirebiliyorsunuz. Mesela bunu şöyle hayal edin.
İsrail'in tek tipleştirici politikası çerçevesinde değerlendirdiğinizde yani aynı zamanda ne çıkmış oluyor stratejik açıdan? Politikasızlık da ortaya çıkıyor. Anladınız mı? Yani İsrail şu anda ne yapıyor? Ötekileştiriyor. Müslümanları, Hristiyanları, herkesi ötekileştiriyor. Sadece Siyonizmi, Siyonistleri ve Yahudileri e, nasıl diyeyim size seçilmiş bir kavim olaraktan ön plana sunuyor. Bunun hitap ettiği kitle dünyada yüz milyonu geçmez yani. Anladınız mı? Öyle düşün ama Müslümanlar ve onun yanında adil düzen üzerinden de Hristiyanları ve Yahudileri ele alırsanız hemen hemen semavi dinlere inanan bütün insanlara hitap edebilecek bir yer olarak değerlendirebiliriz bunu. Buyur.